Selin vurduğu Şanlıurfa'daki Abide Köprülü Kavşak'ta yürütülen arama çalışmalarında bir kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Abide Köprülü Kavşağı alt geçitinde su ve çamur içerisinde yürütülen çalışmalarında bir kişinin daha cenazesine ulaşıldı. Bulunan ceset Köprülü Kavşak'tan çıkarılan dördüncü cenaze olurken ildeki ölü sayısı ise 13'e ulaştı. Sel sularında kayıp olan kişi sayısı ise 2'ye düştü. Cenazenin bulunmasının ardından Şanlıurfa'da bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çalışmalarının yürütüldüğü bölgeye gelerek arama ve kurtarma çalışmalarını yakından takip ediyor.